Sedat Peker, Erdoğan'ın on beş Temmuz'da kullandığı en önemli mafya elemanlarından biri olarak önemli bir itirafta bulundu. on beş Temmuz sonrası dağıtılan silahları gündeme getirdi. Lakin on beş Temmuz'dan önce dağıtılan silahları gündeme getirmedi. Çünkü kendisinin suçu var orada. on beş Temmuz'dan önce dağıtılan silahlar yüz yirmi bin kayıtsız silah, Kalaşnikov. P K K'dan ele geçirilen, devletin envanterine kayıtlı bulunmayan silahları Ankara Emniyet ve İstanbul Emniyet İçişleri Bakanı Efkan Ala ve Çalışma ve Sosyal Yardım Bakanı Süleyman Soylu A K P teşkilatında dağıttı. on beş Temmuz'dan önce. Bunu Cübbeli Ahmet Hoca gündeme getirmişti ve dağıtılan İslami cemaatleri bildiğini, bunları söyleyebileceğini söylemişti. Fakat kimse ifadesine başvurmadı. Peker'in gündeme getirdiği olay herkesin bildiği bir gerçek. on beş Temmuz'u A'dan Z'ye Erdoğan organize etti. MİT, Hakan Fidan, Sadık Üstün, Hulusi Akar tiyatrosu seyrediyoruz beş yıldır. Bu gerçekleri Peker'in gündeme getirmesi bir şeyi değiştirmedi. Muhalefet yine ar damarları çatlamış bir şekilde gündeme, gündemini alamadı. Sosyal medyada paylaşılıyor. Havuz medyasında tık yok. Havuz medyasında Aytunç Erkin, Sözcü Gazetesi'nin güya yazarı, MİT elemanı çıkmış ya cemaat haklı çıkarsa diye endişesini dile getiriyor. Çünkü cemaat haklı. Çünkü, çünkü cemaat masum. Cemaatin hiçbir rolü yok on beş Temmuz'da. Erdoğan'ın, MİT'in, Hulusi Akar'ın rolü var. beş yıldır bunu anlatmaya çalışıyoruz. beş yıl geçti. on beş Temmuz'dan sonra dağıtılan silahlar Ankara Emniyet'ten, yani İçişleri Bakanlığı'na bağlı devletin en önemli koruma ve kollama görevi yapması gereken kurum silah dağıttı. Kayıtsız Kalaşnikov. Kime? A K P'lilere. Darbeyi yapanlara dağıttı. iki yüz bin silah kayıp. yüz yirmi binde on beş Temmuz'dan önce kayıp. Etti mi üç yüz yirmi bin? üç yüz yirmi bin silahın kimlerde olduğu belli. A K P'lilerde.
Ellerinde Kalaşnikov var. P K K dağa çıkmıştı. Eline Kalaşnikov aldı. A K P'liler de şehirde, dağda değil, ellerinde Kalaşnikov aportta bekliyorlar. Erdoğan emir verince sokağa çıkıyorlar. Daha anlamadınız mı? Teröristler şehirde, dağda değil, Kandil'de değil, Türkiye'nin içinde. Ellerinde Kalaşnikov bekliyorlar. Erdoğan'ı korumak için bekliyorlar. Çaldıklarını korumak için, iktidarlarını korumak için bekliyorlar. Erdoğan'ın eli silahlı, Kalaşnikov tutan üç yüz yirmi bin silah dağıttığı adam var. Bunlar sivil halk. Daha Sadat'ı saymıyoruz. El-Kaideci terör örgütleri var. Nurettin Zengi, dördüncü Murat Tugayı, Ashab-ı Şimal, Saffan, Fetih Ordusu, Horasan grubu. Bunları daha saymıyoruz. Bunlar güya devletten maaş alan on yıldır MİT'in maaş ödediği eli silahlı resmi teröristler. Bir de resmi olmayan teröristler var. Erdoğan'ın kaç bin kişilik silahlı terör örgütü var hesap edilemiyor. Ondan sonra bütün suçlarını cemaatin üstüne yıkıp yanlarına da muhalefeti alıp üstümüze saldırıyorlar. Bunları dile getirince de bize terörist diyorlar. Eline silah olmayan, eline kalem olan gazetecilere, aydınlara, ülkemizin namuslu, diplomalı aydın insanlarına FETÖ'cü diyorlar. Yıllardır bu tiyatroyu izliyorsunuz. Ar damarları çatlamış. Peker'in gündeme getirdiği silahlar kimi vuracak? Bunu konuşuyor herkes. Herkes de konuşmuyor. Sosyal medyada konuşuyorlar. Havuz medyası konuşmuyor bunu. Ahmet Tomay, Erdoğan'ın adamlarından bir tanesi. Düğününde yüzüğü Erdoğan takmış. A K P ile alakam yok diyor. Berat Albayrak'ın yaptığı konuşmalarda, toplantılarda sunumları yapmış. Spikerlik yapmış. Süleyman Soylu'yla fotoğrafları var. A K P'nin bütün çapulculuk eylemlerinde en önde koşan ve silahları teslim eden Ahmet Tomay, ben A K P üyesi değilim diyor. Benim A K P ile alakam yok diyor. İnanıyor musunuz? Ahmet Tomay'ın tweetleri var. on beş Temmuz gazisi diye dört sene maaş almış. on beş Temmuz'da eli kesilmiş. Yazık. Hastaneye gitmiş. Hemen taburcu etmişler. Demişler bir yara bandı tak. Elin bir yere takılmış, kesilmiş. dört yıl maaş aldı on beş Temmuz gazisi diye. Ahmet Tomay. Peker'in dile getirdiği isimlerden bir tanesi. Serbest dolaşıyor. on beş Temmuz'daki teröristlerin biri. Erdoğan'ın K K ile koruduğu dokunulmaz adamlardan bir tanesi. Bu kadar deliller açık olmasına rağmen hala cemaati suçlayan, FETÖ diyenler deli gömleği giymiştir. Erdoğan onlara deli gömleği giydirmiş, alay ediyor. Ağa sizde eğleniyor. İnanmıyorsunuz, ben de ne yapayım? Haber yapıyorum. Dile getiriyorum. Akıllanmıyorsunuz, uslanmıyorsunuz. Sadece C H P'liler, İYİ Partililer değil, sözde muhalefet değil, ETÖ'cüler de uslanmıyor. Erdoğan'ın on beş Temmuz'da ortağı olan darbeci, balyozcular ve ETÖ'cüler yırtacaklarını zannettiler. Erdoğan'ı, A K P'yi yıpratıp devleti Erdoğan'dan teslim olup teslim alıp Kemalist kibir ile yine ezeceklerini zannettiler. Erdoğan'la ortaklık yaptılar. on beş Temmuz'da. Erdoğan'ın üst aklı oldular. Erdoğan'a on beş Temmuz projesini sunan Çevik Bir ile Çetin Doğan. yirmi sekiz Şubat'ta yargılanan isimler ETÖ örgütü yoktur diye karar aldırmıştı. Çok sevinmişlerdi. Balyoz diye terör örgütü yok, darbe planı yok demişlerdi. Biliyorsunuz gazeteci Mehmet Baransu altı yıldır bunları haber yaptığı için hapis, hapiste. Taraf gazetesini kapattılar. Zaman gazetesini on beş Temmuz'dan önce kapattılar. ETÖ'cüler ve Erdoğan ortaklığıyla on beş Temmuz'u planladılar. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçten beri darbe planlıyorlar.
Ve çok başarılı bir darbe yaptılar. on beş yirmi Temmuz iki bin on altı darbesi çok başarılı bir darbedir. Ülkemizin elli yıllık birikimini yıkmıştır. Ülkemizin yetişmiş kadrolarını FETÖ'cü diye yaftalamış, kulp takmış, ötekileştirmiş, şeytanlaştırmış ve devletten uzaklaştırmıştır. Ailelerini dağıtmıştır, işkence yapmıştır. Zaman aşımı olmayan faşizm suçları, işkence suçları işlemiştir. ETÖ, Perinçekçiler, balyozcular ve Erdoğancılar, ülkücü geçinen M H P'lilerle ortak ve yıllardır siz bunu görmeyesiniz diye Kemal Kılıçdaroğlu konuşmuyor C H P'liler. Kontrollü darbe diyor. Kontrollü darbe falan değil. Emeli başlı darbe bu. on dört on Temmuz'da Emasya protokolünü götürüyorlar Marmaris'te Erdoğan'a. Abidin Ünal Hava Kuvvetleri Komutanı imzalatıyor Dalaman'da. Dalaman'da buluşuyorlar. Bunu ortaya çıkartan gazeteciyi de altı ay hapsettiler. Ece Sevim'i. Emasya askerin sokağa çıkmasını sağlıyordu. Yani her şeyi kanununa göre kılıfına uydurarak camiyi çalan, minareyi çalan kılıfına uyduruyor. Emasya protokolünü niye geç imzalatmışlar Erdoğan'a? Çünkü ETÖ'cüler askeri sokağa döküp darbe görüntüsü verecekler. Tiyatro oynayacaklar, cemaati suçlayacaklar ve ondan sonra daha önce fişledikleri isimlerle savcılar, hakimler, polislerle, askerlerle ülkeyi karanlığa mahkum edecekler. Daha sonra da bu karanlıkta balık avlayacaklar ve Erdoğan'ı, A K P'yi ikna edip devralacaklar. Planları buydu. Cemaatle alakası yok. Şimdi Yargıtay Çetin Doğan ve Çevik Bir'in onlarla beraber on dört kişinin darbecilik suçlarını onaylamış. Hapse girmeleri gerekiyor. Madem Erdoğan'la silik yarıştırıyorsunuz, cezanızı çekin. Asker beraat vermiş, on dört tane elebaşı gördüğü, çoğu orgeneral rütbesinde darbeci olan askerleri, askeri vesayetin masonlarını Erdoğan hapse gönderiyor. Pazarlık yapmıyor Erdoğan.
ETÖ'cülerin, balyozcuların, Perinçekçilerin bir pazarlık gücü yok. Erdoğan dünyanın en zengin, en e, züppe, soytarı, şeytan politikaları izleyen süpyanı. İslam Deccalı. Bunu bir gün hepiniz idrak edeceksiniz. Çetin Doğan akıl almaz, uslanmaz bir adam. bin dokuz yüz doksan dokuzda bedelli askerlik yaptığımda Burdur'da Çetin Doğan Ege komutanıydı ve geldi bir konuşma yaptı bedelli askerlik yapanlara. Sabaha kadar Çetin Doğan'ı zoraki olarak dinlemek zorunda kaldık. Sabahtan akşama kadar yedi saat konuştu. Zoraki, bedelli askerlik yapıyorsunuz Burdur'da. Söylediği şuydu: bütün Fethullahçıların canını okuyacağız. Kadın, çocuk demeyeceğiz, bebek demeyeceğiz, hepsini hapse tıkacağız. bin dokuz yüz doksan dokuz senesi Çetin Doğan konuşma yapıyor. Bedelli askerlik yapanlara. Burdur. Çetin Doğan darbeci. iki bin üç Balyoz darbe planını Genelkurmay'ı bypass yaparak seminer şeklinde organize etmiş, A K P'yi devirmeye çalışmış, Erdoğan'ı öldürmeye çalışmış bir adam. Çevik Bir, A K P'nin kurucularından. Cüneyt Zapsu'yla Erdoğan'la Erdoğan'a baş danışmanlık yapmış. A K P'nin kuruluşunda Erdoğan'a yardımcı olmuş. Yahudi lobisiyle görüşmeleri ayarlamış. İsrail'le görüşmeleri ayarlamış. Genelkurmay'ı ikna etmiş. Milli Güvenlik Kurulu'nu ikna etmiş. Erdoğan'ı başbakan yaparsak bin dokuz yüz doksan dokuz Nisan'ında ve iki bin, e, iki bin M G K'sında yine Nisan on bir sayfalık on beş Temmuz'un anayasasını yüz dokuz madde biz kabul ettik. Bunu Erdoğan'a yaptırabiliriz. Erdoğan bizim emirlerimizin dışına çıkmaz. Abdullah Gül'ü, Gül, Bülent Arınç dediklerimizin dışına çıkmaz dediler ve destek verdiler. Bütün altyapıyı Çevik Bir organize etti. iki bin dört senesinde Milli Güvenlik Kurulu'nda, Kurulu'nda Abdullah Gül e, başbakanken Abdüllatif Şener, Bülent Arınç ve bütün bakanlar M G K'nın anayasasını onayladı. on bir sayfa. Bende aslı var. Kopyasını da Ali Akkuş'a göndermiştim. O da yirmi sekiz Şubat iki bin on iki yılında Zaman Gazetesi'nde yüz dokuz tane maddeyi yayınlamıştı. on beş Temmuz'un anayasası var.
Milli Güvenlik Kurulu'nun kabul ettiği anayasa halkın referandumuna sunulmadı. Meclisin gündemine getirilmedi. M G K'da yarı sivil, yarı asker bir heyet kabul etti. Daha önce Bülent Ecevit imzalamamıştı iç savaş çıkar diye. Direndi. Çevik bir de Ecevit'i götürüp Erdoğan'ı getirdi. Paraşütle Türkiye'nin tepesine indirdi. Şimdi ayıklasın pirincin taşını. Öyle değil mi? Hem darbe planlıyorsunuz, hem Erdoğan'ı kullanmak istiyorsunuz tepe tepe. Ondan sonra Erdoğan sizi kullanıyor. on beş Temmuz'u ortak organize ediyorsunuz. Hizmet hareketine karşı faşizm uyguluyorsunuz. Soykırım uyguluyorsunuz. H D P'ye karşı soykırım ve faşizm uyguluyorsunuz. Ondan sonra kalıyorsunuz böyle ağlak ağlak. Bakalım ne yapacaksınız? Biz de izliyoruz.